Diyor evladım diyorsun diyor. O zaman diyor senin adın da Şirin Baba olsun. Tabii muhtarın çok hoşuna gidiyor. Sen diyor bize diyor hem isimlendirdin. Hepsi de diyor çok hoşumuza gitti. Mükemmel bir fikirlerin var diyor. Biz diyor kabul ediyoruz. Aradan biraz daha zaman geçince dedem biraz araştırma yapıyor. Ya diyor biz bu köyün adını Şirinler Köyü koyduk da bunun diyor diğer dillerde karşılığı Smurf diyor. Yani diyor bu kelimenin açılımı Socialist Man Under Red Flag. Yani kırmızı bayrak altında yaşayan sosyalist adamlar. Ya diyor bizim diyor köyümüzü diyor komünist köy ilan ederlerse diyor bak diyor devletle başımız belaya girer. Zaten ortalık karışık, araya gideriz diyor. Şirin Baba da ya kardeş biz aslen Belçikalıyız. Les Schmidt Pöf bizim orijinal adımız. O yüzden şehir efsanesi der geçeriz. Hem bu isim